Çok şey var ya. Ben ne gitsem şimdi onu düşünüyorum da.
Reis. Lao'ya git kanka.
Azrail'i alabilirim.
Millet Garen'i alıp duruyor. Caitlyn'i aldım lan. İyi mi yaptım acaba?
Kalem de kimse almadı. <laughs> Ortada.
İtemi de bok gibi aldım ama hadi neyse.
Azrail, Mucit. Mucit ve hurdacı olabilir. Gidebilirim ben. Oo, 3 tane şampiyon verdi.
Ben o şeyi sevmiyorum.
Başarabilirim.
Kimyasal mucit. Mucit suikastçı.
İşte şimdi başlıyoruz.
Bu ne abi? Takımda bir kimyasal şampiyon daha eklenmiş sayılır. Al. Tamam. Başka? Topik. Akademi çift atış. Geç.
Sakın çekicimi kızdırayım deme. Başarabilirim.
Bunu da alalım da. Sen geldin.
Aha.
Sen nasıl Singed hemen 2 yaptın ya?
Bu işler böyle kanka.
Aha benim Azrail alıyor. Tüh be. Patladık.
Ama itemlerim yerde ha, haberin olsun.
Hmm. <laughs>
Haberin olsun. Bu sana avansım olsun kanka.
Senin Singed 2.
İtem
Benim 1'di.
ne yapayım? Ne yapayım yani?
Metal etten daha serttir.
Fedai kız kardeş bilmem ne cart kimyasal yardımcı.
Ne var başka? Sirius var. Adamsın Twitch be. Twitch'i görüyor musun kanka? Adam carry. Adam tam bir carry ya.
Hmm.
Yordle keskin nişancı. Mucit. Hurdacı mucit. Otomatik
İştahım açık.
Zamanı geldiğinde.
Oo, bu patlattı beni.
Hayda, yenildim lan.
Patladım.
Adam Guardian Angel basmış ama. Hadi lan. Adamsın Twitch be.
Vallahi aldı ha fare. Helal olsun.
Fare coştu.
Fünyeyi yaktım, fünyeyi yaktım. Belaya hazır mısın?
Ama hala da istediğim gibi bir şey bulamadım.
Senin yendiğin adamla kapışıyorum şimdi.
Beni mahvetti la bu. Amantes. Oğlum bu adam da ben de aynı gitmiş. Suikastçı gitmiş.
Hadi ya.
Hmm.
Yok, ben yine patladım.
Asla taviz vermem.
Kanka bu ne lan? Akademi atılmaz. Belki bunu alırım.
Kaçınılmaz.
Bir şeyler olur mu?
Oh be, yendim sonunda birini ya.
14 puan.
Zamanı geldiğinde.
Belaya hazır mısın?
Bir yetenek göstermesinin
Vakti geldi.
Zaman tükeniyor.
Zireni 3 yaptım kanka.
Yakışıyor.
Ama nasıl 3 yaptım biliyor musun?
Hı.
Hileli zar geldi. Zilenin üstüne koydum. Aşağıda 4 tane zileğin geldi kanka.
Hı.
İnşallah bir işe yarar.
Kat yapmış lan.
Vallahi zileğin patladı elimde ha. Yok.
Oha adam yiyor lan kanka, çok güçlü oğlum.
Oha ne koymuş lan o şogata. Ölür mü o? Ölmez.
Yalnız kanka. Yuh.
Ölmez vallahi.
Şelale hazır mı?
Düşündüm de yapabileceklerimin sınırı yok.
Çatoyla oynuyor.
Sen mi geldin ha?
Yenildim lan. Oha.
Evet bu sefer patlattım seni.
Patates oldum lan resmen.
10'a 10'uz kanka.
Hadi bakalım. Acilen level atlamam lazım. Bir tane adam koymam lazım. Dedim ve koydum.
Bu gece iştahım acı. Birinci perde, birinci sahne.
Tamam bitsin gitsin olsun.
Bu nasıl bir tat bıraktı?
Düşündüm de yapabileceklerimin sınırı yok.
Mutant Akademi var. Şimdi var.
Ha kanka benim Singed 1'miş ya.
Mutant
Allah Allah. Singed benim 1.
Singed bir mi?
Evet. Gelmedi hiç.
Ben yine patladım ya. Singed kanka ben gidiyorum ya. Şu an benim bir Singed'a seviye 3 oldu.
Hadi ya.
Kendimi açtı.
Evet lan.
Ben diyorum kim topluyor bunları? <laughs>
Kanka merak etme. Pro birinde hepsi.
Belaya hazır mısın?
Kimyasal urgan.
Zamanla hepsi bitecek.
Tüh ya değiştirecektim aslında.
Ha, çok at olan geldi. Çok hakikaten yani vuruyor vuruyoruz ölmüyor.
Ne?
Oha. Bu Garen de 3 yapmış. Graves'i de 3 yapmış kanka.
Ben hep 3 yapamadım ya böyle.
Oha.
Birinci perde, birinci sahne.
Ne o? Yoksa korktun mu?
Artık benim krallığımdasın.
Şimdi 3 oldu.
Kanka bir tane ver ya Singed ya.
Hı?
Bir tane ver bana. <laughs>
1-1.
Yok gelmedi ha.
Para bitti. Bana da bir tane daha yona geleydi. Ben büyük ihtimal yeniliyorum kanka şu an. Yok abi leş. Kanka çok haklı, çok güçlü lan.
Evet.
Bizde mi yani çok haklı yani?
Aa sana bir şey değil mi? Urgot iyi. Urgot iyi.
Urgot'u gördüm kimyasal da kenarda bekliyordum.
Evet Urgot iyi.
Kanka özelliklerinde ya. O 7. oldum lan. Yuh. İyiydim bir de başlarda. Pezevenk nerede çok attı? Kanka Sion da çok büyük lan.
Evet Sion da iki tane yer kaplıyor.
Nasıl oluyor ki? Mutant kavgacı, mutant kavgacı ve azman. Ha kanka biri daha iki yer kaplıyor. Galio mu lan o?
Bilmiyorum ama şey Cho'Gath'la Sion iki yer kaplıyor.
Sarı bir tane. Kanka sarı olan da öyle.
Ha patladım ya. Aa ben aldım lan. Aha.
Mundo'nun vizite zamanı.
Kanka Cho'Gath oynamak lazım o zaman ya.
Evet.
Belaya hazır mısın?
Hmm.
Cho'Gath ama büyümüyor. Yenildin mi?
Yok yendim.
Benim kimyasal leşti.
Hesaplarıma göre
Bu gece iştahım acı.
Kanka Mundo da var ya, ölmüyor.
Kanka ben buldum abi ne gideceğim.
Öldü. <laughs> Kaçıncı oldum?
Kanka sen öldün mü? Bitti mi senin?
Dördüncü oldum.
Ya bir daha girelim.
Bak.
Atıldan gideceğim.
Kanka var ya bak 6 4 2 görüyor musun? Hep böyle oluyor biliyor musun?